<laughs> Çok ağır.
Çok iyi. Ne oldu?
Oğlum çok ağır lan, yapamıyorum. Dehşetle izledim.
İçiyor musun kahve abi?
Bu da senin de.
O da benim.
<laughs> Bu da senin. Senin iki tane içtiğini bildiğim için hiç dokunmadım.
<laughs> İçebilirsin abim.
Geldiğimde masada vardı ama dokunmadım.
Alırız alırız ya içeriden. <laughs> Ne haber abi, nasılsın?
İyidir. Bir sene sonra düşündüğümüz videoyu sonunda çekebiliyoruz.
Harbiden öyle. Aynı şehirde yaşıyoruz arkadaşlar. Senede bir denk gelebiliyoruz.
Nasip olmadı bir şekilde.
Hayat hızlı geçiyor abi. İkimizin de rutinleri var işte. Aynı şehirde olsak da hayatlar akıyor geçiyor yani. Bu arada arkadaşlar Güray abiyi zaten spor camiası herkes tanıyor. Tanımayanlar için ben söyleyeyim. Eski powerlifter, güncel bodybuilder, doktor. Yani bu camiada gerçekten en bilgili insanlardan biri.
Teşekkür ederim bu arada. Sen powerlifterken ben çok powerlifter sayılmam. Bir dönem yarıştım, denedim.
Abi olsun. Ya ben powerlifting'e başladığım zamanlarda Güray abinin benchlerini izliyordum bu arada.
Vay. Ya bir dönem tabii ben de denedim. Şeyden dolayı yani benim mantığıma göre her zaman vücut geliştirme zaten güçle beraber gitmesi gerektiği için.
Hı.
O dönemde kimse yoktu sizin gibi böyle. <laughs> Şu an bir vücutçunun...
O zaman 140 bench kimse atamıyordu. Ben onu hatırlıyorum.
Evet.
Hatta ben o zaman 17 yaşındayım, 18 yaşındayım, 140 atıyordum çok rahat. Diyordum lan ben de mi powerlifter olsam? Hani bodyciydim ben o zaman.
Ben öyle olmuştum işte. <laughs>
Değil mi? <laughs> Yani aslında camia o zaman da küçüktü. Şimdi bayağı genişledi ve insanlar bilgilendi artık yani sporla ilgili.
Evet. 5-6 sene önce ben salona girince bench press'e iki plakayı yan yana takınca böyle herkes bir bakardı. Herkes bir böyle bakardı. Artık çok sıradan bir şey oldu.
Artık evet ya. Ekipmanlı en son kaç kilo bench geldi sen biliyor musun?
Ben bıraktım.
612,5 kilo ekipmanlı bench press geldi abi.
Gerçek.
Onu şuraya koyarım videoya bu arada.
Şöyle bir şey fark ettim. Bunu da aslında burada söylemek isterim. Belli bir güç seviyesine geldikten sonra çok uzun süre onunla hipertrofi sağlayabiliyorsun. Mesela sen şu an kafaya koysan ben artık vücutçu olacağım.
Hı hı.
Tek amacım hipertrofi olacak, yani kas geliştirmek olacak. Çok uzun süre bara bir kilo bile eklemesen büyüyebilirsin.
Hmm.
Kesinlikle çok değişiyor yani.
O gücü hipertrofi için kullanacağım diyorsun. Güç arttırmama gerek yok yani artık.
Evet. Kesinlikle olmuyor. Bir noktadan sonra olmuyor. Yani ben bir sene önce de aynı bench press yapıyordum. Hala aynısını yapıyorum ama işte biraz açıyı değiştiriyorsun. Belki bir saniye bile yavaş indirmen orada senin daha fazla bir uyarı vermeni sağlıyor.
Ben günün birinde bodybuilder olsam hiç ağırlık arttırmaya kasmadan çok rahat hipertrofi yaparım diyorsun o sistemlerle.
Evet, bence inanılmaz. İnanılmaz. İnsanlar genelde şurada yanılıyorlar. Çok hafif kilo kaldırabilirken hemen işte pumpa yöneliyorlar. Kası zorlayayım, yorayım, süpersetler vesaire. Onu yaptıkları için biraz daha kas inşa etmeleri. Belli bir eğri olarak belki hızlı çıkıyor ama sonra duruyor.
Yani 5 kiloyla sen istediğin kadar pump al, yine de hiçbir şey olmaz diyorsun.
Evet. Sen 50 kiloyla curl yapıyor musun?
Yapıyorum abi.
İlginç. Bana ilginç geliyor her zaman.
Ama her gün yapmıyorum. Şöyle abi, şunu fark ettim ben de. Biz seninle bunu konuşmuştuk. Sen demiştin ki bana haftada 3-4 gün nasıl curl atıyorsun? Şimdi ben 20 kiloyla 30 kiloyla haftada her gün de curl atarım. Ama 50 kiloyla 60 kiloyla bir set curl attıktan sonra bir gün sağlam bir curl attıktan sonra haftanın diğer günleri curl atamamaya başladım. İptal oluyor. Ön kollarım ya kopacak gibi oluyor. Onu fark ettim.
Kopmuşluğu da var.
Zaten arka kolun kopmuşluğu da var yani. <laughs>
Hani şey koptu mu da onunla kıyaslıyorsun. Koptu.
Evet.
Gayet tanıyorsun ondan.
Artık biliyoruz.
Evet. Ya powerlifting baktığın zaman şeyi çok yüksek. Sinir sistemi yorgunluğu da çok yüksek bir spor. Mesela ben o açıdan kendimi pek toparlanabilir olarak görmüyorum. Yani ağır birkaç set yaptıktan sonra çok yıpranmış hissediyorum.
Hmm.
Vücudum genel olarak böyle çöküyor. Hiç vücudun değişmeyecek olsa. Sadece kaldırdığın kilo değişiyor. Powerlifting amaçlarına ilerleyebiliyorsun ama vücudun hiç kaslanmıyor ve değişmiyor.
Hı hı.
Yine de powerlifting yapar mıydın?
Ağırlığım artacaksa evet.
Vücut ağırlığı mı? Yok, kaldırdığın ama zarganasın yine.
Yok, kaldırdığım ağırlık artacaksa aynen. Zarganayım.
<laughs> Ya da şişmansın.
Bak bu çok güzel bir soru ya. Hep aynı kas kütlesinde kalayım. Yine de ağırlığım artsın yani. Öyle tercih ederdim yani.
Ama şu an irisin zaten. Yani standart bir insan gibi görünmeyi kabul eder miydin?
O da Clark Kent gibi oluyor. <laughs> Gözlükte falan.
<laughs>
O da farklı bir şey oluyor.
O hakikaten.
Ya güçlü olacaksın evet abi, kabul ederim. Sen etmezdin.
Yok, ben zaten etmezdim de.
<laughs>
<laughs> Bazı insanlar sırf hani egodan dolayı ağır kaldırayım, işte istediğim gibi besleneyim, ben powerlifter'ım diye düşünüyorlar ama yine de fizikleri de iyi olsun istiyorlar.
O kafa çok var. Hmm,
Hani belki bir noktada biraz tercih de yapmak gerek.
doğru. O kafayı çok görüyorum abi ya. Yani adam powerlifting ilgisi yok. Sadece şişman ve ağır kaldırmayı deniyor yani. Deniyor, kaldıramıyor da deniyor.
Evet.
Powerlifter'ım ben. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi sadece yağlısınız diye powerlifter olmuyorsunuz. Powerlifting çok farklı bir olay. Spor salonunda çok var öyle ya. Diyet yapmaya üşeniyor.
Evet, evet.
Yağlı bir bodyci. Ben powerlifter'ım.
Ben powerlifting.
Yok öyle bir şey ya.
Kolaya kaçış. Ama powerlifting de yarışması da biraz daha keyifli. Niye dersen net bir sonuç var. Kaldırdın ya da kaldıramadın.
Evet.
Vücut geliştirme de öyle değil. Türkiye yarışına da gittim, canlı da izledim. Yani bazen bakıyorsun, tahmin edemiyorsun kimin derece alacağını. Çok kötü bir şey değil mi?
Hakemin insafına kalıyorsun biraz daha.
Evet yani.
Evet.
Sınava giriyorsun, diğer türlü ya soruyu çözmüşsündür ya çözememişsindir.
Doğru.
Powerlifting'de yarışması o yüzden keyifliydi yani. Devam ederdim ama bokunu çıkardınız, <laughs> anladın mı?
<laughs>
Hiçbir şekilde yarışılmayacak duruma getirdiniz. Gel vücut geliştirme yarışmasına sokalım seni.
<laughs> Benim artık bu belle imkanı yok. Ben 5 yıldır powerlifting yapıyorum abi.
Etkiliyor ama değil mi? Yani insanlar bunu çok soruyorlar. Bazı kişiler de etkilemez diyorlar ama etkiliyor gibi.
Bir kere kalıcı bir kas kütlen oluşuyor belde.
Evet. Yani core bölgesinde de kesinlikle etkiliyor.
Etkiler. Benim yağ oranım düşük de olsa belim kalın yani. Belim benim göğsümle aşağı yukarı aynı yani hani. Erektör spinaya bile arkaya doğru çıkıntılı geniş yani.
Evet. Ama o şey de çok belli oluyor biliyor musun? Vücut geliştirme yarışmasına gittiğinde sırt pozunda ya deadlift yapanla yapmayan aşırı fark ediyor.
Oluyor mu?
Adamın dümdüz alt sırtı.
<laughs> Ama yanlara da genişlediği için o bodybuilding için estetik bir görüntü olmaz abi ya.
Ya değil ama bir miktar kesinlikle yapmak lazım ya. Baktığında çünkü bodybuilding'in en üstündeki insanlar da yapıyor yani. Chris Bumstead de. İlk bench press yaptığında kaç kilo kaldırmış?
100 kilo. <laughs> Ben bir süre şey yapmıştım abi.
Çok saçma ya.
Başladım spora. Adı alınmaması gereken sonunda başladım. O makineleri biliyorsun. Düz itiş makinesi var chest press diye. Onu yapıyordum. Incline makinesi var. Fly yapıyordum. Bir 6-7 ay sadece onları yaptım. Hiç bench yapmadım. İlk 1-2 denedim. Yani şey ağırlık takmadan boş barı zor tuttum abi. Ama adapte oldum işte hemen ona birkaç sette.
Aha.
Direkt 100 kiloyla 2-3 tekrar yapabilmiştim. Yardımsız.
Kesinlikle genetik bir kısmı var ya güçlü olmanın.
Var.
Power'da peki başladığın dönemlerde böyle kafanda böyle imkansız uçuk rakamlar kaçtı?
Hiç yoktu abi böyle bir şey ya.
Anasını sikeyim.
Çünkü ben çok hızlı güçlenmiştim.
Var ya dışarıdan çok ilginç geliyor.
Ne abi?
Yani bu kiloların kaldırılması, bu kiloların yapılması.
Abi senin şey videoları vardı, ilaç videoları vardı. Onları niye sildin?
Evet.
Seri halinde vardı senin kanalda eskiden.
Onları kaldırdım çünkü daha Türkiye'nin çok hazır olmadığını düşünüyorum buna.
Onlar şey değildi ki ilaca teşvik falan gibi bir şey değildi ki sadece bilgiydi yani.
Hiç değildi, hiç değildi ama bazı insanlar öyle olduğunu düşündüler. Ben de uğraşmak istemedim. Çünkü her ne kadar kötü yorum yapan insanlara çok artık şey yapmıyoruz yani. Çok bizi etkilemese de zaten çok az oluyor.
Hı hı.
Çok nadir oluyor. Onların da genelde niyetleri farklı oluyor. Yoksa ben orada o videoları izleyen insanlar bilir. Çok eskide kaldı ama onlar saf tamamen bilgi amaçlıydı.
Hı hı.
Hiçbir şey yoktu ama oradan
Bence çok faydalıydı ya. Çünkü o kadar artık iki ucu boklu değnek ki bu ilaç işi.
kesinlikle kesinlikle
Kimse bilmiyor abi. Yani salonlarda ilaç kullanım yaşı aşırı düştü.
aşırı düştü evet.
Aşırı fazla düştü ve bilmeden kullanıyor insanlar. Hocam böyle dedi. Hocam şunu dedi. Ama sen mesela güzel anlatmışsın aslında onları yani.
Ne kadar yemek yiyorsun bu aralar?
Bu ara bayağı yiyorum abi ya. Yani yemekten artık yoruluyorum. Çenem ağrıyor yani yemek yemekten. Şey içiyorum, maltodextrin içiyorum. Tuna kodu.
Tuna <laughs> Tuna kadıyla.
<laughs> Güray koduyla. <laughs> Tuna 10 değil abi. Benim kod Tuna direkt.
Tuna mı? Pardon.
Kalori alayım diye abi. Maltodextrin fena değil. Bir de ne hikmetse bir şekerim düşüyor bu aralar.
Sen şeker hastası olmuşsun.
Hipoglisemi var abi bende. <laughs> Şeyin keyfi de yok artık. Ben çok fazla yemek videosu çektim. Yok tüm menüyü yedim, yok onu yedim, bunu yedim. En azından tozla almak daha rahat oluyor benim için de.
Hedef odak.
Hedef olarak. Çünkü abi tadı kalmadı ki artık ya. O kadar çok yemek videosu çektim ki yemek yemek keyif vermiyor bana artık yani.
Bir diyet zamanı gelmiş.
Geldi geldi kesinlikle.
Çünkü diyet bu isteği resetliyor tam olarak.
Resetleyelim abi.
<laughs> Pek kafein almıyorum.
<laughs> Sen kahve içmiyor musun? Niye?
Ya pre-workout alıyorum genelde.
Ha.
Kahve içersem de sadece antrenman öncesi. Gün içinde çok kahve tüketmediğim için kafein hassasiyetim yüksek yani. Çok fazla almama gerekmiyor.
Ben de ona dikkat ediyorum abi. Sadece antrenmandan önce.
Nasıl dikkat ediyorum diyecektim.
Yok sadece antrenmandan önce.
<laughs>
Günlük hayatta sıfır.
Ha, çok fark ediyor ya.
Çok fark ediyor.
Çok fark ediyor. Yani bir insan pre-workout'tan ben fayda görmüyorum diyorsa muhtemelen gün içinde çok stimülan alıyordur. Bu sigara bile olabilir yani.
Hmm. Aynen.
Nikotin bile olabilir.
Kafein aldığım zaman antrenmandan önce alıyorum, çok alıyorum. Antrenman olmayan gün hiç almıyorum.
Evet.
Biraz enerji farkı oluyor. Mesela şu an bir açıldım, iyiyim. Ama off günde enerjim bu kadar düşük ki böyle uykuluyum sürekli. Hiç verimli hissetmiyorum.
Bu da recovery'e, dinlenmeye aslında katkısı oluyor bence, iyileşmeye. Biliyor musun bazı yabancı sporcular off günde beta blokör bile alıyorlar.
Öyle mi?
Evet, uyarmayı bırak, adam tam tersi yani parasempatik dinlendirici etkiye geçiyor.
Tam tersi. Ha. Kafein mineral de kaybettiriyor ya çok fazla.
Evet. Kafeinin bir yorgunluğu var bence etkisi geçtikten sonra.
Niye abi yapıyor onu? Mineral kaybettirdiği için mi?
Yani vücutta senin yorgunluk hissedeceğin kısma bağlanıp yorgunluk hissedeceğin maddenin bağlamasını engelliyor.
Hmm.
Ama o yorgunluk hissedeceğin maddeler hala birikiyor beyninde. Kafein etkisi gittiğinde onlar bir anda bağlandığı için sen bir an böyle
Ha. Düşüş. Çok kötü ya.
düşüş yaşıyorsun. Tekrar içiyorsun daha fazla. Tekrar içiyorsun daha fazla. Çünkü zamanla artık o adenozin işte bağlanamadığı için o reseptörlerini arttırıyor. Reseptörlerini sen o reseptörleri kafeine doldurmak için daha fazla kahve içiyorsun sürekli.
Abi ben bazen o kadar çok kahve içiyorum ki kusuyorum abi <laughs> kahve içmekten.
<laughs> Ya var ya. Off günde içmemek kesinlikle kilit nokta. Yani biri kahveden ya da pre-workout'tan etki alamıyorsa gün içinde çok böyle kahve, sigara bir şeyler yapıyor.
Çok içiyordur. Ben bir ürün paylaşıyorum abi. Pre-workout. Protein Ocean Pre-workout. Görüyorum DM'den yazmış bana. Ben aldım gibi işte hiç etkisini hissetmedim. E bak ben 160 kilo adamım. Bir ölçek bile atmıyorum. Ben yarım ölçek atarım abi.
Ben var ya hiç tam ölçek atmadım. Çok samimi söylüyorum.
Aynen.
Çünkü onun içinde işte 210 miligram kafein var. O bana biraz fazla geliyor.
Bana da çok kaşınıyorum, şey yapıyorum.
Beni böyle evet bir tık böyle bana fazla geliyor. Ben hiçbir zaman tam atmadım. İki atanlar var ya. İki atıp bir şey hissetmiyor.
Ha hissetmiyor.
Ha tamam olabilir, hissetmeyebilirsin ama o noktada sen gün içinde aldığın uyarıcıları bir kesmen lazım. Dinlenmen lazım, azaltman lazım.
Kesinlikle abi. Üründe değil yani sıkıntı. Senin zaten toleransın çok yüksek.
Ya ürün zaten gizli bir içerik değil ki. İçindekiler belli. Onların yapması gereken etkiler belli. Alacağın etkiler belli. Ama işler sonuçta reseptör düzeyinde. İlaç gibi.
Sen alırsın farklı bir etki görürsün. Ben aynı miligramı alırım, farklı bir etki gösteririm.
Aynen.
Niye? Reseptör düzeyinde değişecek çünkü bazı şeyler.
O zaman arkadaşlar biz idmana geçiyoruz. Şöyle fış fış bir geçiş. <laughs>
<laughs>
Evi beğendin mi abi? Mutfakta lat pull down duruyor.
Eve gelirken o kadar mağara mağara gibi mağara gibi ev gayet güzel düzenli.
<laughs>
<laughs> Düzgün bir ev. Bu bar pek kullanılmıyor gibi. Aşağıda kalmış.
Z-bar mı?
Aha.
Ya onu dönem dönem abi. Şu ara ön kollarım hep çok yorgun.
Aha.
Ağır overhead atmaktan, hammer curl atmaktan. Ondan çok enerjim kalmıyor. Onu da böyle dönem dönem.
Barbell overhead press yapacağız sanırım bugün.
Aynen.
Benim omuzlarımı level atlattığım harekettir.
Çok iyi hareket ya.
Gerçekten.
Yani ben şey olarak düşünmüyorum. Bizim zaman Power'da arkadaşlar bölge olarak düşünmüyoruz hiçbir zaman. Ben hareket spesifik düşünüyorum. Overhead bayağı yani en iyi güçlenme hareketlerinden biri dikey press.
Şunlar hakkında ne düşünüyorsun peki?
Ben hiç yapmadığım şeyler abi. <laughs> Birinin dokunması lazım oraya.
<laughs> Kendi dokunuyormuş.
Oraya dokununca gelişim oluyor. <laughs>
Turuncu kapaklı enjektörlerden var mı?
Var. Yalnız benim değil onlar. Dedemin vefat etti. Ben ana olarak saklıyorum o insülin iğnelerini. Ne?
Deden o kadar çok da olmamış herhalde vefat edeli.
Şey ya, yok oldu da hiç dokunmuyoruz oraya.
Yeni nesil şeylere de yetişmiş. Rahmetlinin de bayağı koleksiyonu. İşte bak, boş kaplara bakıp bakıp ağlarsın.
Abi yapma abi, çok şey oldum.
Hayat işte, hayat işte.
O da şey, dedem andropoza girdikten sonra kullanıyordu onları.
Yazdırmış en son. Evet, çok çok yazdırırdı. Aile hekimine gidemediği için sanırım.
Evet ya.
10 kutu bir anda yazdırmış. <laughs> 8 hafta, 8 senelik. <laughs> Bugün de çok ağır basmayıver kardeşim. Normalden biraz daha güçsüz bir dönemimdeyim. 2 aydır bıraktım evet.
Şeyi bıraktın herhalde. Neydi onun adı ya?
Gücüm
Pancar suyu muydu abi? Brokoli suyu mu içiyordum? Bir şey bıraktın ama.
çoban çantası.
<laughs>
En güçlü dönemimde de seninle bir antrenman yapacağım.
Abi ne fark eder? Olay bizim birlikte olup makara yapmamız ya. Ne olacak?
Kesinlikle tabii ki. Biz o egolarımızı çoktan aştık.
Ekipmanı beğendin mi bu arada?
Ekipman çok iyi ya. Hiç gram şey titremiyor. Çok sağlam.
Böyle yüklüyorum abi ama.
<laughs>
60 mı tak? 60 takalım istersen.
Yani.
<laughs>
<laughs>
Azıcık ağır hissettirebilir. Barın sertliği çok fazla çünkü. PCI çok yüksek abi. Mesela McFit barları 185 bin civarı oluyor.
Aha.
Halter barları 155 bin, 165 bin. Bu barınki 215 bin.
Yani oynaması mı la mı ilgili?
Çeliği çok sert abi. Sıkılığı çok fazla. Ağır hissettirebilir alışmayan biri için mesela. Bu arada arkadaşlar yorumlara belirtin. Güray abiyle böyle videolar daha çok gelsin mi gelmesin mi? Ona da abone olun bu arada. Onun da bilgileri aşağıda. Bana da abone olun. Parla.
Bir tık
Alışık olmadığın ekipman abi. Çok normal ya.
bir şey diyeyim mi? Bu hiç bu kadar ağır görünmüyor orada.
Abi <laughs> o plakaların öz kütlesi fazla ya. Dur ters tak abi, ters tak.
<laughs> Ama çeviremem ben bunu.
<laughs> Dur dur.
Devam.
<laughs> Çok ağır.
Çok iyi. Ne oldu?
Oğlum çok ağır lan, yapamıyorum.
Bu bar salon barına göre biraz ağır hissettiriyor.
Şu 15'i sökelim. Bir de şu an benim 100 kilo benim pik kilolarım. Yani şu an yapamamam normal.
Ha.
Hey, I don't know if you can hear me, but please listen. I think I might have lost my way.
Peki buradan şöyle diyebilir miyiz? Ben şişme, sen gerçek kas.
<laughs> Ben protein tozuyla şişirdim. Ha sen şişirdin.
Ben <laughs> şişirdim, güç yok.
<laughs> Balon balon diyorlar ya, geliyor mu sana hiç?
Yani.
<laughs> Şuna bak, hayvan gibi çok iyi ya.
Volüm gittiği yere kadar kiloyu düşürüp devam edelim.
Ben arttırabilirim daha.
Arttırsan arttır.
140 atabilirim bir set aslında ya sanki.
Takalım.
You know where to stop now. Welcome to the great unknown. Everything empty, never ending. What follow? Gotta get away. So welcome to the great unknown.
Dehşetle izledim.
Yine iyi geldi.
Biz kardeşim kötü olduğunu düşünmedik zaten. <laughs>
Hey, look around, tell me what you see. A change in society.
Kaç takalım?
Ben 120 atayım. Bir iki set daha atayım.
Okey, 25-25 o zaman.
Bitireyim sonra. 25-25 daha takalım abi.
Strapsiz kaç deadlift yapıyorsun?
380 attım en fazla.
Ne önerirsin insanlara strapsiz tutuş gücünü arttırmak için? Mesela ben şunu söylüyorum. Yani herkes bir yerden başlıyor. Ben düşünebileceğiniz en düşük noktadan başladım. Ben boş bar ancak kaldırabiliyordum. Şimdi insanlar 20-20, 60 kilo deadlift için strap kullanıyor.
Yanlış.
Bunu belirtmek lazım. Şimdi insanlar sende strap görünce doğal olarak deniyorlar ama belli bir noktaya kadar kaç kiloyu tutabilmeli bir insan?
Bence max'ının %90'ını en az tutabilmeli yani kesinlikle.
Çok yüksek bir rakam.
Ben görüyorum öyle tipler abi. 320-340 atıyor strap'le.
Aha.
Strapsiz 300 atamıyor. Bunun en iyi aksesuarı güçlendirmek için ne dersen düşük kilolu strapsiz deadlift yapabildiğin.
Evet.
Ayrıca bir Tutuş egzersiz değil yani.
Katılıyorum.
Yapa yapa.
Bu dediğine katılıyorum. Yıllarca hiç strap kullanmadım. Herkes benim ön kolumu soruyor. Ne yapıyorsun ön kolun içinde? Hiçbir şey yapmıyorum. Hep serbest çalıştım. Hiç strap kullanmadım. Belki sırt gelişimimi o dönem belki biraz yavaşlatmış olabilir.
Hı.
Belki o zaman work setlerde kullanılabilirdi ama insan strap'e alışınca da hep kullanıyor. Bırakmak zor geliyor bu kez.
Abi lat pull down'da insanlar strapsiz yapamıyorlar ya.
Evet, ben artık kullanmamaya çalışıyorum lat pull down'da.
Hani illa yaparsın.
Bir set belki son work setinde.
Aynen, artık biter ellerin ama direkt ısınmadan strapli başlamak çok yanlış.
Evet. Evet. Strap'e başlayınca öyle yapmaya başladım.
Hmm.
Her şeyde kullanma. Sonra dedim bu bir sıkıntı var. Eski tuttuğum kiloları tutamıyorum bu kez.
Aynen.
Sonra strap'i bıraktım. Tekrar toparladım. Yoksa şunu yapmaya çok da <laughs> olay çok orada bitmiyor yani.
Yok abi ya, yok. Ya şöyle, amacın bilek güreşi ise farklı egzersizleri var.
Ha, o spesifik evet muhakkak.
Büküş gibi, işte rotasyon gibi.
Aha.
Tamam, çok güzel ama bunu yani deadlift için diyorsan gerek yok yani.
Deadlift genel antrenmanlarda dumbbell tutup kaldırmak, işte press yapacaksın, dumbbell'ı kaldıramıyorsun. Pressleyebiliyorsun dumbbell'ı ama dumbbell'ı kaldıracak gücün yok.
Aynen. Çok kötü. Ama mesela genelde mix grip yapanların tutuş sıkıntısı oluyor. Uzun zaman mix grip'te elim açıldı.
Aha.
O zamanki maksimum 350 ise 300'lü ata ata geliştirdim.
Evet, yine de inanılmaz. Ya bu sayıları örnek almayın. <laughs> Çok ekstrem sayılar çünkü.
Ama şunu belirteyim. Yapabiliyorsa kişinin hook grip yapması lazım deadlift'te.
Hmm.
Hem kas simetrisi için daha iyi hook grip, hem de grip derdin yok. Zaten bu parmağını eziyorsun. Griple alakan yok.
Evet.
Ya bu yarılabiliyor zaman zaman. Yine de mesela mix grip'in riski daha büyük. Bisepsin kopabiliyor.
Evet.
Mix grip yapacaksanız da hani kolu ip gibi düşüneceksiniz. Sadece eli sıkıp çekişiz kalçadan ve sırttan.
Evet, çok önemli bir nokta. Çünkü burada diyelim ki zorlandın. Zorlandığın noktada yani beyninden bir an o odaklanmayı kaybedip barı şöyle kaldırmaya çalıştığın anda bam diye gidebilir.
Ha. Bam, gider, direkt gider. Kolu düşünmeyeceksin. Orada bitiyorsa atacaksın var. Ya öyle bir hareketi sokmayacaksın beynine.
Evet. Bu set bir tane benim yaptığım gibi deneyelim mi?
Olur olur.
15 koyalım istersen.
Olur abi, yüzde atayım.
Sadece bu kez çenene kadar indir.
Çeneme kadar.
Ve bacaklarından güç kullandığını biliyorum yine de.
Aynen.
Kullanma.
Kullanmayayım mı?
Kullanma.
Tamam.
Çenene kadar indir ve kaldır. Sadece evet, sadece şu dediğim sıkıştırmayı yap ve indir.
Çeneme kadar. Tamam. Leg drive 0.
Evet.
Tamam, ben ayarlayacağım onu.
Aha.
You knew restless every time we start locking eyes up.
Evet, daha aşağı indir. Hayır, sadece kontrollü kaldır. Yukarıda bir tut, öyle indir. Acele etme indirirken.
Honesty, but I win the Dead of the night.
Çok zormuş abi.
Hadi.
Let the darkness.
Bir şey diyeyim mi? 140'ta almadığım pump'ı bunda aldım.
Değil mi?
Pump'tan basamıyorum artık.
O pump kısmı çok fark ediyor.
Çok fark ediyor. Cila oldu böyle.
Cila. Aynen.
Abi farklı metotlar ya.
Farklı. Gerçekten farklı.
Ben sana bir şey göstereceğim abi. Deadlift'ten benim duvar çatladı. Deadlift titreşiminden duvar çatladı abi. Bak gel göstereyim onu sana. <laughs>
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Front raise'e, lateral raise'i süper set yaptık. Çünkü yani bir sebebi yok.
Arkadaşlar biz artık bu videoyu da kapatıyoruz. Yorulduk. Gayet de güzel bir antrenman yaptık. Abi sağ ol vallahi geldiğin için.
İnşallah nice idmanlara.
Buradan zaten arkadaşlar tüm menüyü yemeye gidiyoruz. O da ayrı bir video olacak zaten. O zaman Güray abinin de sosyal medyası aşağıda. Bana da abone olun, ona da abone olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.